Merhaba, hoş geldiniz. Ben Eri. Bugün size Hiragana öğreteceğim. Hiragana ders 1. Başlayalım. Önce Japonca 3 türü karakter vardır. Birinci hiragana, ikinci katakana, üçüncü kanji. Evet. Ve hiragana, katakana ve kanji arasındaki farkları nedir? Hiragana temel Japonca karakterler, temel Japonca harfler. Hiragana ve katakana her biri sadece sesleri temsil eder. Hepsi Japonca hiragana ile yazabilirsin. Ve katakana çoğunlukla yurt dışından gelen kelimeler ve şeyler katakana ile yazılır. Ve her hiragana karakterisine karşı gelen başka bir karakter. Örnek hiragana'nın A ve katakana'nın A aynı ses ve aynı hiragana ve katakana Japonya'da yaratılmıştır. Ama kanji Antik Çin'de yapılmıştır. Ve kanji her birinin kendi anlamı var. Kanji harfler sayısını azaltır ve tüm cümlenin okumasını kolaylaştırır. Örnek, Watashi wa Nihonjin desu. Türkçe'de ben Japonum. Ve kanji ile yazabilirsen, kanji ile yazabilirsin. Watashi wa Nihonjin desu. Evet, aynı anlama ama daha cümle daha kısa olduğunu ve daha okumasını kolaylaştırır. O zaman hiragana nedir? Evet, tüm Japonca hiragana ile ifade edebilir ve ama biraz okumak biraz zor gibi, çocuk gibi görünüyor. Japonlar için kanji kullanır cümle daha Kolayca okuyabilir. Evet, Hiragana sesli harfi ve sessiz harfi birlikte telaffuz ederek Hiragana okuyoruz. Burada Hiragana var. Bunlar sesli harfler ve bunlar sessiz harfler. Sol üstten okuyalım. Bu sadece A. Evet. A, I, I, E, O. Evet. Evet. Sonraki K. K, B, E birlikte K. K, B, I, K. K, B, U, K. K, E, K, B, E, K. K, O, B, Ko. Ka, ki, ku, ke, ko. Size anlatabilir miyim? Ah, evet ve S, E, S, S, B, S, A, I, S, B, I, B, Ş okuyor. Daha Ş, S, S değil, Ş ve S, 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 B, E, D, S ve So ve T, A, Ta. Bu T değil, Ç, Ta, Çi ve Çi. Tü değil, bu Ts, Ts ve T, To ve Ta, Çi, Tsu, Te, To. Tamam mı? Ve Na, Ni, Nu, Ne, No. Ve sonra Ha, Hi, Hi, Fu, Fu, daha F, F, B, U gibi Fu, Fu ve H.
Son ho. Evet. Sonraki ma, mi, mu, me, mo ve ya, yu, yo. Bunlar yok. Evet, bunlar yok. Sadece 3 harfi var. Ve R, ra, ri, ri, ri değil, ri, ra, ri, ra, ri, ru, re, ro, ra, ri, ru, re, ro. Evet. Ve va, va, o, o, o ve o arasında telaffuz farkı yok. Ama şekil değişir. O ve N. Evet. Bunlar yok. Tamam. Hiragana bitti. Bir kere de tüm hiragana ezberlemek zor. Bunun için bugün A, I, U, E, O, A, I, U, E, O öğrenip ve sonraki gün Kakikukeko öğrenebilirsin. Yavaş yavaş hiragana öğrenirsen tüm hiragana, o zaman hiragana test yaparım. Bunu nasıl telaffuz edersiniz? O zaman bunu video durdurup ve yüksek sesle okuyun. Evet, tamam mı? O zaman cevabı tadam! Birinci A, I, U, E, O ve ikinci Ç, tüsü değil, Ç, Ç ve Ç.
Tamam mı? Ve üçüncü şi ve fu. Şi, fu. Ve dördüncü ohayo. Ohayo. Yani Türkçe'de günaydın. Günaydın. Evet. Ohayo. Japonca'da ohayo. Bugün bir Japonca kelime öğrendiniz. Tebrikler. Evet. Tebrikler. İyi çalışıyorsunuz. Çok iyi çalışıyorsunuz. Aferin sana. Ve bugün ders bitti. Ve başka hiragana türleri de vardır ama sonraki videoda öğreteceğim. Evet, öğreteceğim. Bugün çok çalışıyor, çok çalıştığın için. Evet. O zaman izlediğin için çok teşekkürler. Sonraki videona kadar tekrar görüşürüz.